Bir daha şuradan Yeşim Uludağ'ı bir kere daha ekleyeyim. Deneyeyim. Basıyorum ama Yeşim Uludağ bekleniyor yazıyor altında. Bağlanıyor.
Çok şükür.
Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin.
Ay burada mahvoldum ya.
Ne oldu sana?
Ne olmuş?
Ay, hayır, <laughs> mahvoldum dediğin için söylüyorum. Bir şey olmamış. <laughs>
Sanırım şey senkron olmadı ya. Aynı anda olmadı herhalde.
Herhalde. Ya şimdi Yeşim Uludağ deyince e, bugün bir video paylaştım. Bir video gelmiş. İzledin mi son paylaştığın videoyu?
Yok hayır izlemedim.
İki kişi güvenlik kulübesinde ayı girmiş. Meğer Uludağ'daki telesiyejin orasıymış.
Aa
Adamlar korkudan ne yapacaklarını şaşırdılar. Diyor ki biri bir şey atıyor.
ama yani normal. Ben de çok ilginç hayvanlar görmeye başladım yani. <laughs> Doğa kendine geldi.
İlginç hayvanlar, evet, senin belgesel kan senin belgesel kanalın da vardı değil mi diye soracağım. <laughs>
<laughs> Yok artık.
İlginç bir kuş mu gördün sen?
Evet ya çok ilginç şeyler görüyorum.
Hı.
Mesela fıstık yeşili kelebekler görüyorum böyle animasyon gibi falan. Yani
Fıstık yeşil kelebekler. Tövbe estağfurullah. Akşam ne yedin içtin?
yani efendim
Akşam ne yedin içtin?
işte lahmacun, ekmek yapıyoruz bol bol.
Fıstık yeşili kelebek görmek için. <laughs> Güzel. <laughs> Ee, ya gerçekten bilmiyorum, sözleri, söylediğim şeyleri duydun mu seninle ilgili? Çok enteresan, çok ayıp bir şey. Ben genelde konuğuma iyi hazırlanırım ama ben YouTube sayfanı bilmiyordum. Ve ben seni oradaki sayfadan YouTube'u yeni fark ettiğim hiçbir videoda izleyemedim henüz.
Öyle ya olur.
Yani
Yani şey YouTube'u ben de bilmiyordum zaten.
olmaz. Nasıl bilmiyordum?
Yani şöyle oraya aslında orası benim biraz oyun bahçem gibi. Yani orada biraz farklı bir şekilde takılıyorum. Fısıltılı konuşuyorum. Ondan sonra değişik böyle evde yaptığım, kendi ürettiğim şeyleri yüklüyorum. Biraz
Ha gördüm onu. Niye fısıltılı konuşuyorsun sen pardon? Çocuk mu uyuyor yanında?
evet şimdi <laughs> ya buna biz A S M R diyoruz. Bu aslında dünyada çok popüler, çok meşhur. Uyku sorunu olanlara, işte psikolojik sorunu ona, olanlara. Yani beynin değişik duyusal seslere verdiği tepkiler. Bunlar hem rahatlatıyor hem işte insanları uykuya daldırıyor. Bu işte fısıltıyla olabiliyor, fırça sesleri, garip aletlerin, objelerin sesleriyle.
Allah Allah.
Tabii tabii yurt dışında kasıp kavuruyor bu.
Ne diyorsun ya?
Ama Türkiye'de şey, ben tabii Türkiye'ye uyarlıyorum, muhabbet ediyorum.
Yani
<laughs> Daha çok fısıltılı o şekilde gidiyor.
ben de yapayım o zaman şey diye, kadınlara fısıldayan adam.
Çok güzel olur.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Vallahi çok güzel olur.
Hayır şey var ya, bu son reklam vardı. Oradan mı bulmuşlar onu? Hani diyor ki saçlarım şu anda çok iyi.
Ha, bence hayır, onlar benden buldu, bizden buldu.
Hayır hayır hayır. Yani bu konseptten mi bulmuşlar diyorum.
Olabilir. Çünkü beş yıldır falan, altı yıldır bayağı meşhur bu.
Diyor ya kız böyle.
Yani bunun kitlesi özel bir kitle.
Bana biraz sapık gibi geldi.
Şunu söyleyeyim.
Ben herhalde Telefonda üflüyormuş gibi. Merhaba, şu an üstünde ne var gibi bir şey yok.
Ay yani sen ne diyorsun, sakız çiğnemekten hoşlananlar var, yemek yememi istiyor. Ben bunların hiçbirini yapmıyorum. Mesela hikaye anlatıyorum.
Ne diyorsun ya?
Tabii tabii. Role play'ler yapıyorum. İşte değişik rollere girip çıkıyorum. Bu şekilde takılıyorum yani.
Yemek ye diyenler mi var?
Tabii yemek ye diyor. Mesela ağız şapırdatma sesini çok seviyorlar. Onun dışında tabii ben yapmıyorum bunları.
Allah.
Yapan arkadaşlar var ama ben <laughs> yapmıyorum yani.
Tövbe estağfurullah ya.
Türkiye'de olmuyor. Çünkü buraya falan diyorlar. Böyle direkt hemen şeyi atlıyorlar.
Şimdi anladım ben e, seni e, biz bu yarım saatte kesinlikle bitiremeyeceğiz. Zaten geç bağladık. Bir tane daha yapacağız seninle.
Tamam.
Derinlemesine yapacağız. E, böyle hızlı bir şekilde ben bunda şey yapmak istiyorum.
Tamam.
E, seni biraz daha yaklaşalım sana. Daha yakından tanıyalım. Çünkü e, ben artık senin için Yeşim Uludağ demeyeceğim.
Tamam.
Yeşim Uludağ Entegre Tesisleri olarak e, düşünüyorum.
Yok ha, estağfurullah.
E tabii şimdi yani hem yazmışsın hem de estağfurullah diyor. Oyuncu, yazar, sosyolog, bak okuyorum hala.
Evet.
Besteci, YouTuber, creative. Creative ne? Creative ne ya?
Ama çok doğru, Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dildir. Dil değildir bazen. <laughs> Doğru yani.
<laughs> Yani bu kadar hem yazmış, hem sosyoloğum, hem besteciyim.
Evet.
Yani hani hani beni ne yazarlar, ne sosyologlar, ne besteciler istedi gibi bir şey olmuş.
Aslında hiçbir şey.
Evet, aslında
Evet. Yani şöyle, e, yani çok önemli değil aslında bunlar benim için ama genel için çok önemli olduğu için birazcık genel ayak uydurmak için yazdığım bir şey profilim o. Yani mesela benim hiç okuma yazmam da olmayabilirdi. E, bir şeyler yine üretebiliriz, yine hayal edebiliriz. Aslında hep bunu savunuyorum ben.
güzel, güzel.
Yani mesela profilimde mavi tik de yazıyor. Sırf dalga <laughs> geçmek için yani.
Evet. Evet, mavi tiki olmayıp mavi tik babam sağ olsun gibi koymuş oraya, mavi tik yazmış.
Evet, gönlümün mavi <laughs> hesabım aynen.
Bayıldım.
Gönlümde mavi tikli diyorum yani çok komiğime gidiyor ama şey yani o aslında biraz şekillere karşı çıkmakla ilgili bile- bilerek şekilci bir şekilde yazdım oraya. Bir de bazıları biraz etiketle algılıyor. Yani onu ben hala anlayabilmiş değilim ama o şekilde algılıyorlar ya da işte sürekli ben kendimi anlatmak zorunda kalıyorum.
Evet.
Tabii ki anlatmam da gerekiyor. Hani kimse beni tanımadığı için kimse demeyeyim de tanıyanlar var ama hani bir şeyler yaratmaya, üretmeye çalışıyorum kendim.
Evet.
Var birazcık kitlem. Bakıyorlar, ediyorlar ama hani bir şekilde birilerine sürekli anlatmayın mesajlarda, görüşmelerde diye bilerek oraya öyle yazdım.
Çok değişik bir kafasın sen. Gerçekten açıp incelemek istiyorum. Sonra kafa tasçı diyorlar. <laughs> Yani hakikaten.
Ya yok, fabrika hatası da diyorlar mesela, onu da yapacak.
<laughs> Diyorlar mı?
Yazmadım.
Evet. Peki şimdi e, Yer Gök Aşk dizisinde Demet'i oynamışsın. İzlemedim diziyi.
Hı hı.
Orada gördüm. E, kaç yaşlarındaydı o? Yakın mı? Yakın bir zaman mı?
Yakın yakın iki bin on iki falan herhalde. Yani yakın dediğim yedi yıl falan oldu. Ondan sonra bir,
Ayol görüyor musun rol ne kadar değiştiriyor insanı?
evet.
Evet, evet.
<laughs> Ondan sonra bir dizide daha oynadım ama şey, e, Türkiye sinema filmi sandı.
Hangisi?
Reytingde sonuncu geldik.
Ne diyorsun?
<laughs> O da yayından kalktı. Şimdi Netflix'te o tarz diziler izliyorlar.
Hangisi o?
Gerçekten çok erken Saklı Kalan diye bir dizi.
Hangisi o? Söylesene. Aa, Gizem dizisi yani hem de.
Tabii tabii. Yani böyle sonu sürprizli çok güzel bir senarist ekibi vardı.
Aa, çok
Bayağı insanlar film sanmış, anlamamışlar <laughs> dizi olduğunu. Öyle kalmıştı o yani.
güzelmiş ya. Ee, bir yandan oyuncu koçluğu, bir yandan seslendirme, bir yandan yazarlık. Yazarlık derken yine oyunculukla bağlantılı aslında. Bu yazarlık e, düz kitap yazarlığı değil.
Evet,
E, kimyayı yazdın.
evet,
İlk kitabın Kimya. Kimya Hatun mu bu kimya? Yoksa?
evet, evet. Şems'in Kimyası.
Şems'in Kimyası.
Evet.
Holografik tiyatro ne demek? Alt başlığı holografik tiyatro.
Bravo. Çok teşekkür ediyorum. Ya ben aslında yazar falan değildim. Hani şimdi açık açık söyleyeyim.
Hı hı.
Yazar olmak zorunda kaldım. Yani bu Türkiye'deki birçok oyuncu bilir bunu. Yani e, oynamak için aslında yine oyunculuk aşkından dolayı bir şeyler beni o tarafa doğru yönlendirdi. Hani senaryoda yazıyorum. Duruyor ama şu an hepsi çekilmiyor ama <laughs> duruyor yani. Herkes gibi proje çok ama yapan yok. Yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, bu da tiyatro ile ilgili. Yani ben zaten tiyatrocuyum. E, biraz hani genel tiyatro ile ilgili bir rahatsızlığım vardı ülkede.
Hı hı.
Bununla ilgili e, neden hani Türk tiyatrosunun tiyatroda yeni bir sözü yok e, diye girmiştim yola. İşte Anadolu'da gördüğüm küçük bir kız çocuğundan çok etkilenmiştim. Ondan sonra dedim ki ben niye yapıyorum ki bu işi? Yani hani e, sahnede daha kadınların sahneye çıktığını bilmeyen insanlarımız var. Yani bu onların ayıbı değil. Bu kendi üstüme alındım. Hani dedim ki biz dedim ne yapıyoruz ya? Yani İstanbul'dan oradan buradan ahkam kesiyoruz.
Doğru.
Tiyatro şöyle, sanat böyle. Ama hani sorsan insana insanda insanca falan hani takılıyoruz ya tiyatroda.
Tabii.
<laughs> Ya biraz çok eleştiriyorum bu konuda ama bir rahatsızlığım vardı. Ve bu rahatsızlık,
Ya bir böyle bir şey var, kalıplar var. Her şeyde kalıplar.
evet, kalıplar.
İnsanı insana, insanda insanca anlatma sanatı. Mavi tikle anlatma sanatı. Evet.
Aynen, kalıpları sevmiyorum ve bu yüzden de şey dedim ki yani hep bir yabancı özentiliği olduğu için bizde çölleştirildi tiyatro ve dedim ki ben Türk tiyatrosunun yeni bir sözü var, yeni bir cümlesi var.
Hı hı.
Bunu da aslında kitaplaştırmak istedim. Yani resmiyete düşsün diye.
Hı hı.
Yani kitabım da yanımda, ne kadar hazırlıklıyım. Babam, babamı da hemen aldım. Şimdi bu ilk holografik tiyatro eseri ve Türkiye'den çıkıyor. Hani e, yabancı sanat eleştirmenleri mesela aylarca yazdı bana. Hani İngilizceye çevrilmesini istiyorlar, şey yapma. Ama bizim ülkede pek şey yap, yapılmıyor. Daha doğrusu e, Kendi meslektaşlarımdan söyleyeyim ama halk, ev hanımı, esnaf çok iyi anladı bunu, öyle <laughs> söyleyeyim. Yani
Bir yabancı eleştirmenler bir de esnaf mı anladı?
evet, aynen.
Çok iyi.
Yani ne niyetle yapmaya çalıştığımı anladılar yani.
<laughs>
<laughs> Anladım.
Çok iyiymiş.
Kimyada ilk holografik tiyatro eseri. Yani bu aslında ilk bir eser ve Türkiye'den, bizden çıkıyor.
Peki. Ama hala holografiğin ne olduğunu anlatamadın.
Ha, hologram üç boyutlu görüntü sistemi.
Politikacı gibisin. Heh.
Yani mesela kimyayı şöyle yazdım.
Tamam ama. Heh.
Kimyanın konusu yedi katmanlı bir hikaye. Aslında hangi hikayenin olduğunu okuyucu kar- karar verecek.
Tamam.
Şöyle bir çalışma yaptım.
Hı.
Ee, mesela sahnede ben varım, öyle düşün.
Tamam.
Benden kanlı canlı bir tane daha var. İki tane kimya var. Ve oyun boyunca seyirci hangimizin gerçek olduğunu çözmeye çalışacak. Her şeyi bunun üzerine yazdım. Bu arada tabii ki insanlık kavramı, tasavvufi öğeler, hani bunların e, şeyleri, tartışmaları oluyor. Aslında kendiyle çatışıyor. Yani bu fikir mesela benim hani tasavvuftaki ayna metaforundan aklıma gelmiş.
Hı hı hı.
Yıllardır ilgileniyorum. E, yani böyle işte inançlar, bazı manevi şeyler aslında böyle fikirlere yol açıyor.
Çok merak ettim şimdi.
He?
Yani çok merak ettim şimdi. Oyunu merak ettim ama oyundan çok nasıl sergileneceğini daha çok merak ettim açıkçası.
İşte yeniliğe karşı, yani yeniden korkan bir e, güruh var bu ülkede. Yenilikten, hani düzeni bozmak istemiyorlar.
O kesin canım. O kesin. Tekere çomak sokuyorsun çünkü. Yani sen e, aynı anda bir başka kimyayı oynayıp e, seninle beraber aynı anda sahneye e, yansıtıyorsun değil mi?
Evet, öyleyim.
Hologram buradan geliyor.
Evet, bunlar önceden çekilecek.
Hologram.
Sanki o an sahnedeymiş gibi.
Süper bence. Çok iyi. Çok iyi.
Ve her sahne mesela işte uçuyor, e, uzay görüntülü, yani acayip görüntüler yazdım ve ister istemez rejisörlük de yapmıştım aslında yazarken. Farkında olmadan oldu o sadece. <laughs> Çünkü yönetmenlere göndermiştim oyunu. Ben dedi bu oyuna dedi ne katacağım dedi. Önemli tiyatro <laughs> yönetmeni.
Sevgimi katacağım, sevgimi. <laughs> İçine sevgimi kattım.
Yani aslında onları birazcık garip eden şu. Yani oyunu dini sanıyorlar. Böyle bir konu nasıl yenilikçi olabilir?
Hı.
Yani akıllarının almadığı konu o. Ay, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ben de bu kalıpları sevmiyorum yani. Onun dışında
Her şey biri yapana kadar yapılamazdır. Ee, Ford e, arabayı bulduğunda, Mustang'in zaten attır biliyorsun şeyi, sembolü vahşi attır.
öyle.
Ford arabayı bulduğunda hani şey demişler ya, atlar var ne gerek var ki yani. Hani daha hızlı bir at icat edebiliyorsan.
<laughs> Ha bravo, bana tiyatro var ne gerek var ki diyor.
Ne gerek var ki?
E şimdi ben dedim ki mesela üç yıl önce yakında dedim insanlar evlerinden dışarıya çıkmayacak demiştim.
Ve dedim ki sebebi dedi ne? Çünkü dedi mesela sinema bile artık eve geliyor. Her şey eve geliyor. Ve tiyatro zaten hani bizim ülkemizde zaten çok bilinen, belli körler sağırlar birbirini ağırlıyor. Belli bir güruh yapıyor. Ve ben ona da karşıyım. Hani tüm ülkede olması gerekiyor. Dedim ki bu insanları evden çıkartacak bir şey olmalı. Evet yani sahnede kanlı canlı iki tane insan olma. Bu, bu arada bir sürü ben yazarlara da çağrı yaptım. Yani lütfen bu kafaya yeni eserler yazın diye. Hani görsel olarak hologram sistemi dünyada kullanılıyor. Mesela işte Ukrayna'daki tiyatroda, Kore'de.
Hı hı.
Fakat kimse bunun için yazılı bir şey yapmamış. Yani yazmamış. Benim de zaten iddiam o. Görsel bir şov olarak değil, yazılı eserden gelmeli hologram sistemi. Yani o kuramları yazdım, manifestoyu zaten. Hani bu benimle ilgili bir mesele değil. Bu hepimizle ilgili bir mesele <laughs> diyorum.
Peki şeyi sorayım. E, Sufizmle şahıs olarak bizzat Sufizm olarak mı ilgilisin?
Hı hı.
Yoksa e, bu işin e, Sufizmin psikolojik boyutu var. Çok ciddi bir psikolojik, psikolojik altyapısı var.
Hı hı.
E, sosyolojik de belki olabilir. E, yoksa işin o tarafıyla mı ilgilisin daha çok? Alt metin olarak bunu kullanıyorsun.
Yani ben aslında başlangıç için, yani şöyle söyleyeyim, hani bir kadın karakter arıyordum. Bu ülkeye ait yerel bir hikaye arıyordum.
Hı hı.
Yerel hikaye ararken kimyayı buldum. Kimyayı e, Şems'in işte eşi falan aşk hikayesi yaşıyor. İşte Şems Allah aşkıyla yanarken kimya onun aşkıyla yanıyor falan. Hani bunu araştırırken tasavvufa girdim. Tasavvufu araç olarak kullanmak istedim başta. Fakat sonra ben daldım. Yani çok hoşuma gitmeye başladı.
Ya
Sonra her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu anladım. Sonra bunu hayatıma uygulamaya çalıştım. Yani mesela e, bir hani e, ben bunu mesela kitapta da yazdım ön sözünde.
enteresan.
Şimdi mesela tiyatroyu ben, tiyatro, mahmuz, ah olmak ya da mesela kutsamışız ya <laughs> yıllarca.
Hı hı.
Mesela benim büyük bir putummuş, onu anladım. Yani o putları kırmak bir tek dinsel ya da belli bir şey için değil. Hayatta da bir putlar var.
Çok enteresan.
Hala put.
İlk defa, ilk defa e, putlar konusunda e, böyle düşünen ben, benden başka biriyle en azından sohbet ediyorum. Mutlaka vardır. Bu konuda makalem de var benim. Yani o putlarla ilgili aynı zamanda put neyi simgeler?
Çok güzel.
Kim neden ayrı kalamıyorsa o onun putudur zaten.
Aynen.
Yani parasız yapamıyor musun?
Vazgeçemediğimiz şeyler.
Parana kıyamıyor musun?
Heh.
Para senin putundur. O olmadan yaşayamam mı diyorsun? Evladını put etmişsindir. Yani sevgilini put etmişsindir.
Evet.
İşte bu yüzden e, inanışa göre zaten Yaradan alır elinden ve sen bunsuz yaşarsın ve ben sana bunu gösteririm der.
Heh.
Çok önemlidir.
Gösteririm diyor. Evet. Ve zaten neyi büyük konuştuysam hepsini yaşamıştı bu arada. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Biraz mesleğime bakış açım değişti. Dedim ki ben bunu Yani hayata uygulamak işte.
Çok güzel.
Bu sadece lafta değil.
Hı hı.
E, bunun tabii ki bu arada bunlar böyle lafta değil. Bunların hepsinin bir bedeli var. Yani şimdi lafı söylüyorsun meslektaşlarına, diyorum ki ne, ne yapıyoruz biz? Yeni ne yapıyoruz bu insanlara diyorum. Sevmiyorlar ya da çok seviyorlar. <laughs> Hani bunların hepsinin bir bedeli de oluyor. Bunları da göğüsleyeceğiz.
Mutlaka. Mutlaka.
E, belli bir, mesela bu kitap çıkmadan önce belli meslektaşlarımı okuttum. Çoğu benimle konuşmadı. <laughs> Yani konuşmadı.
Ne diyorsun?
Hani şeyi algılayamıyorlar. Çünkü diyor ki mesela ben diyor National okulda okudum, şunu yaptım, bunu yaptım. Şimdi olay o değil. İşte biz burada ilim diyoruz. Yani hani e, mesela Mevlana'nın dediği şeyi göre, tasavvufa göre işte bazen Allah bilmediğini bildirtebilir, öğretebilir sana. Yoksa ben kimim ki yani? Ben bunları nasıl düşünebilirim? <laughs> Ya da nasıl şey? Biraz kalpten yapmak gerekiyor. Ha mesela toplumun bu durumu neden benim canımı sıkıyor? Ya da oradaki o kız çocuğunun gelip bana neden sen tek kız mısın bu kadar erkeğin içinde demesi canımız, hani bunu ben de bilmiyorum. Yani rasyonel bir şeye oturtursam da bir anlamı yok. Sadece inandım. Dedim ki ben böyle yapmak istiyorum. Bu işi artık araç olarak kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Hani insanlara dokunmak için. O da bu toplumun en zaafı ne? Dinler, inanç. Buradan biz anlatalım.
Hı hı.
Onlar <laughs> başkaları değil de biz bir şey yapalım derdiyle girdim yani. Çok ciddi oldum ya.
Yok ama şey e, ama anlattığın konu çok kayda değer bir konu. E, bu konu hakikaten öyle çekirdek nohut iki dakikada öyle konuşulacak bir konu değil. Yine de iyi bir özet verdin.
Evet, çok aynen.
E, hızlı hızlı geçiyorum. yirmi dört yirmi beş Mart ve dört Nisan'da e, oyun olacaktı. Mesnevi Tiyatro bir, Fark Etme, Çark Et.
Ha, evet.
E, bu kimyanın oyunu mu?
Evet. Ha, şimdi ben dedim ki ben bu kimyayı yapamıyorum. Parayı hiç düşünmemiştim yazarken. Çok pahalı bir <laughs> çünkü şey var. Dedim ki ben kimyanın ön oyunu olacak bir şey yapayım. Ee, sonra zaten hani yıllardır okuyordum Mesnevi ama ben bu arada bu konuda bir ehil değilim. Yani bu yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Bu sadece benim idrak edebildiğim, benim gördüğüm, anladığım şekliyle. Ve dedim ki bu arada insanlar o dönem işte çok intihar ediyordu. Hani çok ölüm haberleri geliyordu. Hani şu anda da geliyor ama ya niye bilmiyorum, böyle bir dert edindim. Bu insanlara dedim bir şey yapmam gerekiyor. Yani şifa olacak bir şey.
Hı hı.
Biraz da tabii ki tokat olmalıydı. Yani bu çağa uygun olmalı. Hani eski değil de Mevlana'nın dediği gibi şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Cancağızım gibi.
Cancağızım.
Heh, biraz o kafayla.
E sen söylüyorsun işte, ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
<laughs> Sonra dedim ki ben Mesnevi yapayım bir kadın gözünden. Yani hep böyle bir neylerle huşu içinde yapıldı ya, anlatıldı ya.
Hı hı.
Böyle bir deli çıksın, böyle bir konuşsun, bir anlatsın biraz kendi tarzında.
Hı hı.
Sonra işte çok şükür yine o oyunu yaptık. Afişler mafişler. Bu sefer de bu çıktı. <laughs>
Ya hakikaten zamanı gelmemişse ama engeller çıkar. Onu da söyleyeyim yani.
Evet, evet. Demek ki zamanı bugünleri inşallah atlatabilirsek o zaman olacak. Belki insanlara.
Bir e, böyle spiritüel bir kitap yazmıştım. İşte ondan geriye sayı. Bir arkadaşım hep okuyacağını okuyacağını söyleyip duruyor. Sonra ay okuyamadım, ay okuyamadım. Ay kusura bakma okuyamadım yine dedi. Dedim ki üzülme, senin için daha zamanı gelmemiştir dedim. Ay ukala dedi.
Aç, ha, o an.
<laughs> Bir de ay ukala dedi.
Evet.
Ay ukala değil yani, her şeyin bir zamanı var. Her kitabı oku, bir kitabı her okuduğunda başka birsin.
Evet.
Ve her okuduğunda e, kitabın içeriği sana farklı açılabilir. E, e, yavaş yavaş toparlayacağım şeyi söyleyeceğim.
Tamam.
Bu e, çünkü seninle bizim uzun yapmamız lazım. Böyle olmaz.
Kamu sporu.
Kamu sporu ya. Kamu sporunun e, reklamını da verdik. Bayıldım ben o işe. Çok acayip bir iş o iş. Ne oldu o da aynı sebeplerin.
Mesela o kamu sporu da üç yıl önce yokluktan çıkmıştı, öyle söyleyeyim. Ya evde oturuyorum. Dedim ki bir içerik yapacağım YouTube'a. Hani bu öyle bir şey olmalı ki toplumun dedim farkında olmadan yaptığı sporlar, etkinlikler, işte vapura yetişmek, atıyorum halı yıkamak, hani böyle şeyler <laughs> düşünüyorum.
Markete girip alışveriş yapmak, ekmek kalmazsa diye.
Yapmak. Özellikle bu dönem aslında çok iyi giderdi kamu sporu ama şu an artık Ankara'dayım.
Çok.
Ondan sonra ilk işte bir bölüm yaptım. O bayağı bir olay olmuştu. Küfürlerin analizi diye. E, o birazcık şey oldu. E, artı on sekiz falan aldı ama çok eğlenceliydi. Evde çekmiştik. Sonra devamı geldi. Sonra <laughs> ben bunu e, bir yer istedi. Oraya işte bu bant e, tanıtım videosuydu. Yani benim şu an profilimde olan.
Tamam. Pilot çektiniz.
Ha, pilot çektik. Zaten hem yazıyorum hem şey yapıyorum. Aslında olay şu, T R T'de eski haberler vardı ya, ben öyle çok istedim.
Tamam.
O böyle çok tatlı spikerler vardı. Hatta saat dönerdi haberlerden önce tık tık diye böyle.
Evet.
Aslında çok ciddi konuları.
Tatlı dediğin için bize teşekkür ederiz. <laughs> Evet.
<laughs> Aslında ay dondum mu ben?
Dondun sen.
Evet, çok güzel dondum.
Çok güzel donuyorsun ama.
<laughs>
Çalıştın mı daha önce buna nasıl donabilir, donabilirim diye? O kadar iyi bir yerde kaldı ki inanılmaz. Evet. Evet, dinliyorum seni. Şimdi ses gitti. <laughs> Demin ses vardı, görüntü yoktu. Şimdi görüntü var ama sesi yok. <laughs> Harika, yani harika. Duyuyor musun sen şu anda beni? Ben seni duymuyorum. Bak, iki kelime yabancı. Birincisi Maymunlar Cehennemi'nde <laughs> sessiz sinema gibi oldu. Duymuyorum seni hiç. <laughs> Duymuyorum. Ne oldu bilmiyorum gerçekten. Gerçekten bunları konuşmaman gerekiyor galiba. Ben de böyle devam edeyim.
Bayağı konuşuyor. <laughs> Ben ama duymuyorum. <laughs> İki kelime tamam. İki kelime. Birincisi eyvallah senden ne haber? Afiyet olsun. <laughs> İki kelime. Birincisi sen, evet. Ağzınla yapıyorsun ama. Evet ben, evet sen. İkincisi beni, bana çığlık atıyorsun. Sapığım ben. Tacizci. Ne diyorsun? <laughs> Ne ne? <laughs> Yattık kalktık, yatacağız kalkacağız. Sabah oldu. Yazıyorsun. <laughs> Neyse. Bu şekilde konuşamayacağız. Ee, ben veda edeyim sana mecburen. Aşağı bak diyor. Ben sana veda edeyim. Ee, bunu mutlaka rövanşını yapacağız. Tamam mı? Ee, ilk fırsatta yapalım. Konuşalım. Ben seni arayayım. Tamam mı? Oldu. Oldu. Senin uykun var. Sen artık yat. Tamam. Tamam. <laughs> Hadi hoşça kal. <laughs> Ay, çok enteresan. E, ama sen gideceksin. Ben seni göndermeyeceğim. Ha, Yeşim Uludağ ayrıldı. <laughs> Çok enteresan gerçekten. E, ne oldu bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey geldi başımıza. İşte tam ama doğru insanla geliyor işin ilginç tarafı. Doğru insanla geliyor ki e, düşünün sessiz sinema bile oynadık e, sayenizde <laughs> yayında sessiz sinema oynadık. Başka biriyle olsaydı yapamazdık. Bunu ancak